İşsizlik yok. İşçi yok, işçi.
Sen ortada görmüyor musun? Bak araç dolu.
Hep ağaç gölgesinde ver yansın. Aynı Tayyipçi gibi konuştum değil mi? Allah benim ömrümden alsın ona versin. İsrail ajanları, İngiliz ajanları, Amerikan ajanları. İt yürür kervan yürür. Onun yanında Allah var bir kere, Allah.
Sizce ekonomimiz nasıl?
Süper. Allah'ımıza şükürler olsun. İşsizlik yok. İşçi yok, işçi. Ben de işçiyi bulamıyorum. Tarla, tarım. Her gün 50 kişi insan lazım bana. Tarlada şu anda 10 kişi var. İnsanlar aç değil. Aç, aç. Aç olsa gelir.
Masa başında iş arıyor onlar. Masa başında masa.
Hangi vatandaş? 150 lira yevmiye vereceğim. Şuradan bana 10 kişi buluver. 150 lira yevmiye var.
Aslında işsizlik yok, ekonomi gayet iyi ama insanlar mı çalışmak istemiyor?
Tembel millet, ne yapalım? Tembel.
Sen ortada görmüyor musun? Bak araç dolu. İnsandan fazla araç var. Para yok. Nereden kaynaklanıyor bu? Mazot pahalı diyorlar. Kahveye adam arabasından geliyor.
Arabayla ekonomi sizce bağdaştırılabilir mi şu an?
Tamam.
Herkes artık araba bir ihtiyaç.
Ya tamam da ihtiyacı olduğun zaman kullanmak başka, bir de keyfi kullanmak da var. Ya tabii muhakkak işsizlik var.
İşsizlik diye bir şey yok. İşçi yok, işçi. Çalışacak insan yok. Hep ağaç gölgesinde ver yansın. Ağaç gölgesi güzel. İşe geldi mi maalesef. Bizde çalışan insan yok. Çalışacak adam yok. Bak bana, ben ne diyorum sana? Bana şuradan 10 kişi adam buluver. 150 lira yevmiye. Aylık yapar 4500 lira. O meydan 10 kişi çıksın kellemi keseceğim.
Peki hükümetin yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Allah bin kere razı olsun. Aynı Tayyipçi gibi konuştum değil mi? Allah benim ömrümden alsın ona versin.
Tekrar AK Parti sizce seçilir mi?
İnşallah.
Seçilmese kötü. Seçilmese kötü. <clears throat> Ya ben öbür iktidar şeylerinde, partilerinde ne yaptığı belli, ne konuştuğu belli, ne tarafta olduğu belli. Seçilmesi lazım zaten. Bir sürü projeler var. Kanal İstanbul'u görmüyor musun? Karşı çıkıyorlar.
Kim karşı çıkıyor? İsrail ajanları, İngiliz ajanları, Amerikan ajanları. Karşı çıkanlar belli. Hepsi İngiliz. Piyon. Hepsi piyon. Ben Manisa Ovası'nda ırgatlık yaptım. Ben şimdi kendi patronum. Kendi işimin patronuyum. Yani patron derken övünmek değil. Kendi işimizin sahibiyiz. Çeker traktörleri Manisa Ovası'nda görüyorduk. Şimdi benim çiftliğin önünde 3 tane traktör var. Ben hep onların sayesinde aldım. Ben 15 sene önce sıfırdım. YÖMY'ciydim. Çalmadım, çarpmadım. Devletin imkanıyla bana 200 bin lira kredi verdi. Sıfır faizli. Gittim 37 tane hayvan aldım. 37 tane hayvandan 80 dönüm tarla aldım. Evimi yaptım, damımı yaptım, her şeyimi yaptım. İnsanlar tembel, insanlar. Ha, 200 bin liraya vereceksin insanlara, geri istemeyeceksin. O zaman iyi. Söğüt ağacının gölgesi çok güzeldir. Acık sıcağa çıkacaklar sıcağa.
Rakip olabilir mi sizce peki AK Parti'ye?
Kimse olamaz. Şapkasını koyacak alır şapkasını. Bak şapkayı koyacak böyle yeter. O adam soluğu yeter, soluğu.
Dış güçler <clears throat> Erdoğan'a bu kadar yükleniyor. İktidardan yani Cumhurbaşkanlığını.
Ben neden seviyorum biliyor musun? Birileri sevmediği için seviyorum. İnadıma seviyorum.
Niye Amerika istemiyor?
Sevmeyenlere bir bakıyorum Amerikalı. Sevmeyenlere bir bakıyorum İsrailli. Sevmeyenlere bir bakıyorum İngiliz. Sevmeyene bakıyorum Fransız. Ulan bu adamlar sevmiyorsa bir sebebi var.
Sizce niye sevmiyor? Ben o zaman İsrail'in yanında olmuş oluyorum. Fransa'nın yanında olmuş oluyorum. Amerika'nın yanında olmuş oluyorum. Sevmiyorsam. Demek ki bu adam başarılı.
Meyve veren ağaç taşlanır taşlanır. Boş ver. Taşlasınlar. İt yürür kervan yürür. Bu iş böyle devam eder.
Devam eder yani.
Allah'ın izniyle kimse yıkamaz onu. Yıkamazlar bacım, yıkamazlar. Onun yanında Allah var bir kere, Allah.